Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber animasyon ve savaş hmm, dokuzuncu bölüm onuncu bölüme sizi de ekleyeceğim arkadaşlar. Yorumlarınıza özelliklerinizi ıı, özelliklerinizi, renginizi, ıı, tarafınızı yazın. İyi mi kötü mü özellikleri filan. Renginiz herhangi bir renk olabilir. Evet, o zaman başlayalım. Burada geliyoruz. Araya sıkıştırdık. Turuncu vuruyor. Bir vuruyor. Sonra mikrofon alıyor. Geliyor. Bir koyuyor. Sonra şarkı yarışması diyor. Mikrofonu ona veriyor. Şarkı söylüyor. Sonra turuncu da bir bağırıyor böyle. Sonra bunun kafasını kırıyorlar. Ama sonra sahte olduğunu anlıyorlar. Tuzağa düşüyorlar ama kurtuluyorlar. Evet arkadaşlar. Ee, ilk başta dediğim gibi yorumlara özelliklerinizi, renginizi filan renginizi renginizi filan yazın, işte ne dediysem artık. Özelliklerinizi, renginizi bir de tarafınızı yazın. İyi mi kötü mü diye. İyi kötü diye. Özellikleriniz rastgele bir şey olabilir. İstediğinizi yaparım böyle patlatma, gözden nazar atma gibi şeyler de olabilir. Neyse. Bu bölümümüzde bu kadardı. Ee, onuncu bölümde onuncu bölümde yapacağım arkadaşlar istediklerinizi. Görüşürüz ve bay bay.